Sen istersen.
Evet sevgili seyircilerimiz, sağlık köşemizde bugün Türkiye'nin en önemli hekimlerinden üroloji uzmanı Profesör Doktor Murat Binbay hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Çok yaygın bir hastalıktan bahsedeceğiz. Özellikle beyler ekran başındaysa çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Prostatı konuşacağız bugün. Prostat nedir?
Doğru. Nur Hanım, prostat aslında e, insanların, erkeklerin, sadece erkeklerde bulunan bir bez ve erkeklerde üreme fonksiyonlarına katkıda bulunan bir bez. Yani gençlikteyken işimize çok yarayan bir bez.
Hı hı.
Ama yaşlandığımız zaman, erkek yaş aldığı zaman bir yaşlılık belirtisi olarak giderek de büyüyen bir bez.
Kaç yaş sonrası tehlike oluyor?
Aslında mikroskopik olarak baktığınız zaman otuzlu yaşlarda bu değişimleri görüyorsunuz.
Oo.
Ama gerçek olarak, yani bir boyut olarak, gram olarak baktığımız zaman genellikle kırklı yaşlardan sonra başlıyor. Her on yaş geçtikçe e, erkeklerin daha yüksek bir oranında prostat büyümesi gerçekleşiyor. Ama prostat büyümesini şöyle algılamamak lazım. Bir hastalık gibi algılamamak lazım. İnsanlar bunu bir hastalık gibi algılıyor.
Nasıl algılayalım?
Prostat büyümesi algılasınlar, saç dökülmesi gibi algılayabilirler.
Algılasınlar daha doğrusu beyler.
Mesela biri erkek yaş aldığı zaman saçı dökülür. Saçı beyazlar, cildi kırışır. Her erkeğin prostatı da büyür.
Peki e, her erkeğin prostatı büyürse bu büyüyen prostat mı sorun yaratır? Yoksa sorun yarattığını biz nasıl anlarız?
Şöyle, e, biz prostatın iki önemli sorunu var. Bir tanesi hastalık olmayan, yaş aldıkça olan prostatın büyümesi. Bu prostatın büyümesi beş erkekten birinde ikisinde işeme sorunlarına yol açabiliyor. Çünkü e, bu prostatın tam ortasından işeme kanalı geçiyor ve bazen bu prostat büyürken işeme kanalına doğru büyürse eğer erkeklerde işeme sorunları, geceleri idrar yapma, yani tuvalete gidip tuvaletini yapamama, bekleme, kesik kesik işeme ve geceleri tuvalete kalkma gibi şikayetleri olabiliyor.
Yani çok ciddi idrar, idrar problemleri oluyor.
Ama insanların tabii prostat büyümesi böyle bir e, sebebe, nedene sebep olduğu için insanlar şöyle zannediyor. Aa, bende bir sorun yok, demek ki bende prostatla alakalı bir sorun yok diye düşünüyorlar. Halbuki öteki yanda işte o buzdağının altında çok önemli bir canavar var.
O görünmeyen yüz.
O görünmeyen yüz, o da prostat kanseri. Prostat kanseri de bir o kadar sessiz bir hastalık. Erken dönemde hiçbir bulgu vermeyen bir hastalık.
Ve her sekiz erkekten bir tanesini etkileyen bir hastalık.
O zaman tüm beyler ekran başındayken e, sevgili izleyicilerimiz bakın çok önemli.
Evet.
Sağlıkla ilgili belirtilerimizi ne kadar iyi bilirsek ve ne kadar erken doktora başvurursak o kadar sağlıklı oluyoruz.
Aynen.
Bu sekiz belirti dediniz ya mesela, da, pardon sekiz erkekteki hani sekiz erkekten bir tane rastlayan e, bu hastalıkta en önemli belirtiler neler?
Yok, sekiz erkekten bir tanesi dedim. Evet.
Onu bir sıralayalım. Biz hangi belirtilerle bir üroloğa başvurmalıyız?
Bilinçli bir insan belirti beklemez. Prostat kanserinde belirti ortaya çıkıyorsa işler daha ilerlemiş demektir. O yüzden önerimiz şu. elli yaşından sonra bir erkekte hiçbir şikayet yok. Hiçbir işeme şikayeti yok. Bizim kapımızı çalacak. Genellikle check-up yaptırıyoruz diye böyle yanlış bir algı var. Normalde check-up merkezlerinde prostat kanserinin check-up'ı olmuyor maalesef. Tek başına P S A ile beraber e, prostat kanseri olup olmadığını anlayamayız. Yani bir tek kan tahlili yetmiyor. Mutlaka üroloji uzmanına gidip muayene olunması gerekiyor. Bazı durumlarda muayene dahi, muayene artı kan değeriyle bile tam olarak kanser olup olmadığını anlayamıyoruz. Şüpheye düşersek M R istiyoruz. Bu yüzden de e, yani bu prostat kanseri araması, taraması herhangi bir bulguya bağlı olarak doktora başvurmayı gerektirmiyor. Şey, şikayetiniz olmasa bile elli yaşından sonra doktora gidecek, yani üroloji uzmanına gidip kapıyı çalacaksınız. Aksi takdirde normal check-up'larda falan yakalanması mümkün olan bir kanser tipi değil.
Yani doğru anlıyorum. Mesela kadın doğumcular hep söylerler ya kadınlara belirli bir yaş sonrası mutlaka rutin muayenelerinizi yaptırın diye.
Evet.
Siz de diyorsunuz ki beyler elli yaş sonrası bir üroloğa gidilsin ve prostat muayenesi yapılsın.
Bu, bu her sene yapılsın.
Her sene.
Her sene, yılda bir defa gidilip yapılsın. Bir de şöyle bir durum var. Ee, ailede mesela prostat kanser, biliyorsun dedede, babada, kardeşte prostat kanseri var.
Genetik geçiş.
Veya prostat kanserinin eş anlamlı kanseri kadında meme kanseri. Annede, teyzede, kız kardeşte meme kanseri var. Bu hastalar da gidip kırklı yaşlardan sonra kendilerinde hiçbir şikayet bile olmasa prostat kanseri açısından taranmaları gerekiyor. Günümüzde artık genetik testler var. Ailede böyle bir hikaye varsa gidip bir genetik test de yaptırıp acaba bende risk nasıl, yüksek mi, düşük mü? Ona göre ben önlemimi alayım, daha sık üroloji doktoruna gideyim veya daha az gide, gitsem de olur gibi.
Ha, orada elli yaşı bile beklemeyin diyorsunuz yani.
Onlar da elli yaşı bile tabii, tabii.
Ailede prostat kanseri, prostat varsa elli yaş bile beklenmesin.
Son zamanlarda hani prostat kanseri klasik olarak ileri yaşın hastalığıdır. Biz kitaplara baktığımız zaman ortalama altmış beş altmış altı yaş diye geçer.
Evet.
Ama günümüzde kanserler giderek erken yaşta görülmeye başlandı ve ben son bir senede üç tane otuz sekiz yaşında erkek hastanın tedavisini yapmak zorunda kaldım. Düşünebiliyor musunuz? otuz sekiz yaşında. Kimsenin aklına?
Neden peki bu kadar genç görülüyor artık?
E, çünkü gençlere doğru inmeye başladı. Yani tabii ki genel sıklığa vurduğumuz zaman yine yanlış mesaj çıkmasın. otuz sekizde daha çok gözükmüyor. Toplumun yine büyük bir kısmı elliden sonra bu hastalık gözüküyor ama kanser yaşına geriye doğru düşmeler var ve aile hikayesi olanlar mutlaka kırk yaşında mutlaka bir doktora gitsinler.
İşte bu programları yapmamızın en önemli amacı ne sevgili seyircilerimiz? Bakın bugün bir şey daha öğrendik. Nasıl ki biz kadınlar kadın doğumcuya belirli bir aralıklarla gidiyorsak, sevgili beyler siz de belirli aralıklarla özellikle elli yaş sonrası her yıl bir defa bir üroloğa prostat muayenesi için gitmeniz gerekiyor.
Evet. Check-up doktoru yetmez. Mutlaka üroloji muayenesi lazım.
Bunun da hocam özellikle altını çiziyor. Bakın check-up değil, sadece üroloji muayenesi.
Muayenesi.
Peki özellikle ama ailede varsa kırklı yaşlarda bile acilen gidilmesi gerekiyor.
kırklı yaşlardan o taramalara başlamak lazım.
Ee, peki yediğimiz, içtiğimiz, yaşam şekli falan bunu tetikler mi hocam?
Tetikliyor.
Ya da mesela mesleki bir e, hastalık mıdır?
Yaşam mesleki hastalıklardan. Mesela uyku düzeninin, yani vardiyalı çalışan insanlarda prostat kanserinin daha sık görüldüğü aslında gösterilmiş. O yüzden vardiyalı çalışan insanlar dikkat etmesi lazım. Uzun boylu insanlar, keller, <laughs> diyeyim şimdi <laughs> burada e, bu insanlar e, test uz, uzun boy gece çalışanlar uyku biliyorsunuz bir çok e, longevity yani uzun yaşam çalışmalarında yedi günde yedi dokuz saat uyumanın önemi anlaşıldı.
<laughs> Hocam neden öyle mesela uzun boylular, gece çalışanlar?
Daha önceki et, epidemiyolojik çalışmalarda vardiya işçilerinin sık enfeksiyon geçiren insanlar, erkeklerde çok mesela kronik prostatit geçiren insanlarda prostat kanserinin daha sık görüldüğü gösterilmişti.
Hı hı, hı hı. Peki uzun süre oturmak falan tetikler mi?
Sedanter hayat da tetikler ama bunun etkisi çok fazla değil. Yani
Peki başka mesela yediğimizde, içtiğimizde e, herhangi bir şekilde bunu etkileyecek?
bu, bu, bununla alakalı çalışmalar var. Kilolu olmak prostat kanseri riskini arttırıyor. O yüzden vejeteryan diyet öneriyorlar. Yine selenyum ve E vitamini ile alakalı yapılmış çalışmalar var. Özellikle selenyum e, prostat kanseri teşhisi almış olan insanlarda da e, gidişatın daha iyi olmasını sağlıyor.
Hı hı.
E, bunlar hani önemli. Tabii bunların dışında bir de çevresel faktörler var. Yani prostat kanseri çevresel faktörlerden etkileniyor. Bunu biliyoruz. Çünkü dünyada kanserin en az görüldüğü yer Çin, Japonya tarafı. En çok görüldüğü yer Amerika tarafı. Bir Japon bir erkek eğer Amerika'ya taşındığı zaman prostat kanseri görülme sıklığı Amerikalıyla eşit hale geliyor.
Çünkü yaşam tarzı değişiyor.
Yaşantı, yani genetiğin dışında o genetiği aktive eden bir şeyler de var ama biz şu anda biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hani şu anda bu o bölgedeki enfeksiyonlar mı, E, ya hayat tarzı alışkanlığı mı, yeme içme alışkanlıkları mı, bunu tam olarak bilmiyoruz ama çevresel faktörlerin bir etkisi olduğu kesin.
Peki, e, tabii hiçbir zaman kötüden haber vermek istemiyoruz ama tıpta da son gelişmeler var. O kadar güzel gelişmeler var ki bunlar da yüz güldüren geliş-, gelişmeler. Özellikle prostat kanserindeki önemli gelişmeleri de öğrenmek isteriz sizden.
Tabii e, burada bence en önemli püf nokta bu kanser tedavilerinde erkeklerin en çok korktuğu şey, ya ben bir prostat cerrahisi olacağım, ondan sonra idrar kaçıracağım, işte erkekliğim gidecek gibi insanların çok önemli korkuları var. Doğru, ilerlemiş kanserlerde böyle riskler var. Ama o yüzden erkeklere bir kere önerim şu: erken dönemde siz bu işi yakalarsanız günümüzde çok çok iyi tedavilerle çok çok iyi e, sonuçlar alabiliriz.
Hı hı. Cerrahi midir bunun tedavisi?
Bazı durumlarda eğer o ilk biyopsi aşamasının iyi yapılması lazım. Yani biyopsi sadece artık biz tanı koymak için yapmıyoruz. Artık prostatı haritalıyoruz. Sağın işte bir Türkiye haritası düşünün. Ağrı'da şurada bir kanser var, Konya'da kanser var, İstanbul'da kanser var. Yani biz eğer tanıyı nerelerde olduğunu tam olarak anlarsak elimizde nokta atış oraları yok edecek tedaviler de var prostatı almadan. Öte yandan daha agresif olabilecek, daha e, hayatı tehdit edebilecek kanserler varsa robotik cerrahiyle eğer o kanser prostatın dışına çıkmadıysa hiç kanamasız bir şekilde iki gün insanların hastanede kaldığı, e, idrar kaçırma ve cinsel sorunlarının minimal olabileceği şu anda günümüzde teknikler var. Bu konuda tecrübeli bir cerrah çok çok robotik cerrahiyle çok mükemmel sonuçlar elde edebiliyor. Doğru bir yöntemle alınan parçalar, günümüzde diyorum ya artık bizim tek istediğimiz şey hastada kanser var yok değil. Hastada kanser var mı yok mu? Kanser varsa prostatın neresinde? Hangi tarafında ne kadar agresif kanserler var? Bunları çok iyi eğer analiz edersek o zaman bunun da tedaviye yansıması çok iyi oluyor. Bazen geliyor hastayı takip ediyoruz. Bazen geliyor sadece o kanserli alanı yok ediyoruz. Bazen de tabii robotik cerrahilerle son derece mükemmel ameliyatlar yapabiliyoruz.
Evet, beyler mutlaka elli yaş sonrası prostat muayenesi şart. Onlar da o muayeneden çekiniyorlar bence hocam. Yani, e, hani aman gitmeyelim, erteleyelim diyorlar ama ertelediğiniz her gün sizden götürüyor.
Her gün sizden gidiyor. Bazen geliyorlar böyle espriyle karışık. Hocam bunda da bir gelişme daha çıkmadı mı? Diyorum çıktı. Bir tane bunu da robotunu yaptılar. <laughs> Robot gelip aynı işi yapıyor ama arada duygusuz bir ilişki oluyor. Böylesi daha iyi de espri yapıyoruz hatta. Ee, ama bu dediğim gibi yapılması gereken, bunu yapmaktan biz de zevk almıyoruz ama e, bu mu- muayenenin ama çok önemli bir parçası.
Evet, bulunduğu bölge itibariyle tatsız olabilir ama hayati bir önem arz ediyor.
Hayati önem arz ediyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, bu muayenenin atlanmaması gerekiyor. Bazen M R çekip E, kendi meslektaşlarımız arasında da bu muayenelerin atlandığı durumları görüyorum maalesef. Öyle bir şey yok. Yani bu bizim tanıya gitme yönteminde hem kan tahlili hem muayene, gerekirse M R'lar hepsi ayrı ayrı kendi içinde öneme sahip.
Evet.
İşte onları da analiz edecek tecrübeli bir üroloji uzmanı bütün veriler girdikten sonra sonuç nereye gidecek diye analiz edip gereken işlemleri yapıyoruz.
Cerrahi olursa yaşama dönüş ne zaman oluyor? Diyelim ki cerrahi bir yöntemle tedavi oldu.
Çok yani yaklaşık cerrahi, robotik cerrahi ile yaklaşık yedinci gün sondamızı alıyoruz. Hastalar on gün içerisinde işine gücüne tekrardan başlıyorlar.
Robotik cerrahinin hastaya kattığı en önemli avantaj ne hocam?
En önemlisi güvenle cerrahiye giriyorsunuz. Normalde eskiden açık cerrahilere girerken hasta yakınlarına ben şey derdim. Üç ünite kan hazırlanırdı kenarda kanamaya karşı. Aman derdim duanızı edin, bir e, kötü bir şey olmasın. Şimdi robotik cerrahiye girerken, ameliyata girerken hastaya kan hazırlığı yapmıyoruz. Yani tabii ki aksilikler olmasın ama hasta zaten çok çok büyük bir ihtimalle herhangi bir sorunsuz şekilde yatağına geliyor. Sondası idrar kaçağı olmadan çekebiliyorsunuz. Bunun dışında kanser temizlenmesi çok iyi. E, idrar hastanın ameliyattan sonra idrar kaçırma oranları diğer cerrahilere göre çok çok daha toparlıyor.
Hı hı.
Yine cinsel performans açısından etkinliği diğer cerrahilere göre üstün.
Peki ameliyat olduk, tekrar etme riski falan var mı?
E, bu mikros eğer iyi bir cerrahi yaparsanız çıkarttığınız noktada olmaya olmaz ama başka noktalarda, yani o anda ilk ameliyatın analizini yaparken bazı mikroskopik metastazlar gözükmeyebilir. Yani güncel tedavi yöntemleriyle.
Hı hı.
Eğer öyle olursa bazen mikroskopik olarak başka yerlerde çıkıyor ama onun için de tedaviler var. Sonuçta artık metastatik hastalıkların bile bazı metastatik hastalıkların tedavisine biz artık özellikle genç insanlarda cerrahiyle başlıyoruz.
Yani şunu söylüyorsunuz, sıçrayan halk arasında sıçrayan kanser türlerinde.
Sıçrayan. Sıçrayan kanser türü olabiliyor ama mikroskopik olduğu zaman, bu mikroskopik düzeyde olduğu zaman ilk başta anlayamayabiliyorsunuz. O yüzden üç sene sonra başka bir yerden çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ama geç dönemde böyle bir çıkan bir şeyin de tedavisi var açıkçası.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun davetiniz için.
Sağ olun.